Sök, sök, sök. Çıkart. Excuse me. Dur buradan. Tuvalet, tuvalet. Burada.
Ay ne tatlı değil mi? Değil mi kuş?
Teyze
Canım. Canım. Ay canım. Yavrum.
Hoş geldin.
Özledim.
Cango aşkım. Ay.
Hoş geldin bir tanem.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin güzelim benim.
Teyzoşum. Orhan. Eşim.
Teyzoş. Eşim. Ay neyse bu gece hiç canımı sıkmayacağım.
Merhabalar.
Merhaba. Ben Mukadder.
Ben de Orhan, çok memnun oldum.
Geçin oturun çocuklar. Ay ne iyi ettiniz geldiniz. Geldiğimden beri seni sayıklıyorum bebeğim.
Ne iyi ettiniz.
Fatih abi bizi gördüğüne pek sevinmedin galiba.
Ne sevineceğim lan seni gördüğüme. Bana kötü günlerimi hatırlatıyorsun.
Bana da, bana da.
Ya aman Allah'ım. Nasıl bir çete oldu bunlar ya?
Abi lütfen.
Fatih lütfen. Çocuklar beni görmeye gelmişler. Hem gerginlik sevmiyorum. Cango çok geriliyor lütfen.
Gerginliği az önce görüyorduk neredeyse. Neyse ben bir gideyim bakayım nasılmış.
Aa git tabii çocuğum. Durduğun kabahat.
Abim nereye gitti?
Melisa'sına.
Kim?
Melisa kim ya?
Melisa abinin yeni sevgilisi. 2 S'li duble S.
Ne?
Kim?
Nasıl yani?
Nerede?
Kadın sevgilisi.
Yok erkek. Gelince görürsünüz. Kalk! Melisa'nın yerine oturmuşsun. Kalk! Dubleme kalk!
Kalkarım ya Melisa'nın yerisi.
Orhan şöyle geç oğlum.
Gel yavrum buraya. Gel çocuğum. Gel canım.
Melisa şu an burada mı?
Django.
Django yeğenin.
Django.
Şaziment ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaçıyor. Saçmalama, anneme ne diyeceğim?
Ha. Asıl ben anneme ne diyeceğim sevgili enişteciğim ha? Orhan'la Selin yediğimiz naneleri anlatınca ne halt edeceğim ben söylesene. Vallahi gergeden Ayfer dozer gibi ezer beni ya.
Ya merak etme sen, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin ya? Kardeşini evden mi kovacağım?
Evet, gerekirse kovacağım.
Ya siz beni nasıl bir işe bulaştırdınız ya? Ha? Ne güzel ben evde mal gibi kendi başına takılan bir kızdım. Şu düştüğüm hale bak ya. Yok arkadaş yapamayacağım, gidiyorum ben.
Şaziment dur. Sana muhtacız Şaziment. Biz seni niye seçtik biliyor musun? Çünkü sen osun. Seçilmiş kişi hep sendin Şaziment. Sana muhtacız. Yardım et bize abla.
Tamam be. Git hallet şu işi. Gönder Selin'leri, nasıl göndereceksen artık.
Aslansın be abla. Efsanesin. Efsane.
Hakikaten efsaneyim yahu. You know who I am. I'm Şaziment. Ah mis.
Babaanneciğim, babacığım.
Yavrum.
Fatih abinin yaptığına ben gerçekten yuh demek istiyorum. Ya daha bunlar ayrılalı ne kadar oldu ya?
Haklısın yavrum. Yuh demek istiyorsan de. Benim de içimden aynısı geliyor çünkü. Da ne yapabiliriz? Kazık kadar herif.
Tabii ki hiçbir şey yapamazsınız. Benim çocuğum koca adam sonuçta. Ne yaptığını da çok iyi biliyor. Hey, yavrum, ne oldu çocuğum? Melisa iyi mi çocuğum?
Ya bir şey yokmuş canım, midesini bozmuş bu. Amerika'daydı ya yani Türk yemeklerine tabii bağışıklığı düştü.
Ah çocuğum niye yalnız bıraktın? Ay küçücük çocuğu ya, ay küçücük ya. Ay tamam ben giderim ilgilenirim Fatih dur.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun vallahi. Geçmiş olsun.
Siz daha ne oturuyorsunuz? Gitsenize. Hasta var evde.
Ben buraya teyzoşumu görmeye geldim. Ayrıca gelmişken senin şu hassas Melisa'yı da bir görelim.
Ay yok zaten. Hayatta bırakmam, çok özlemişim.
Teyze.
Hı.
Aa, benim de ablacığım arıyor. Bir telefonu açayım. Bir konuşayım ablacığımla. Abla?
Orhan, neredesin sen?
Selinler'deyim.
Ne işin var senin Selinler'de? Ha? Ertan gelmiş buraya, kapımıza dayanmış, sen gününü güne ediyorsun. Çabuk eve gel.
Ne? Ne?
Orhan eve dedim. Hesabını soracağım sana bunun. Çabuk.
Abla...
Ne olmuş?
Seni hiç ilgilendirmez.
Kötü bir şey mi oldu çocuklar?
Yok babaanneciğim, öyle mühim bir mesele değil. Biz hallederiz ama biz gitmemiz lazım eve bir an önce.
Aa, olmadı ama böyle.
Teyzeciğim inşallah başka zaman hep beraber yemek yeriz ama bizim gitmemiz lazım Selin.
Evli evine, köylü köyüne. Hadi bakayım.
Yuh Fatih, yuh.
Ertan bizim evdeymiş.
Ne?
Ya.
Aa.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Geleceğim teyzeciğim.
Rica ederim. Şu içindeki mukaddese bir dur de. Bu gibi hareketler sana yakışmıyor Fatih.
Ya kusura bakma babaanneciğim, şimdi psikolojim bozuldu tabii. Kız arkadaşım rahatsızlanınca. Ben bir gidip bakayım.
Bir biter, bir başlar. Bir biter, bir başlar. Yeter be. Yıldım artık ya. Nedir bu be? Yeter. Mukaddes bitiyor, Ertan başlıyor. Ertan bitiyor, Mukaddes başlıyor. Zeynep çok haklısın. Biraz sakin ol. Olamam Fadik. Sakin falan olamam, anladın mı? Ya adamdaki yüzsüzlüğe bak ya. Resmen gelmiş kapımıza dayanmış. Hem de davetliyim diyor. Yeter artık ya. Yeter. Nedir lan sizden çektiğim? Nedir sizden çektiğim? Tipe bak. Sevimsiz. Yeter artık. Vallahi billahi yeter. Kırıldı işte oyuncak. Rahatlamadım ben henüz Fadik. Benim kafa kırmam gerekiyor. Birinin kafasını böyle güzelce kırmam gerekiyor rahatlamam için. Hah geldi işte. Gel buraya gel.
Abla?
Seni gerizekalı.
Dur abla dur. Ne yapıyorsun? Ha?
Sen bana Ertan'ın teknede çalışmaya başladığını nasıl söylemezsin?
Ha.
Öğrenmiş.
Sen de mi biliyordun Selin?
Ben yeni öğrendim.
Yok yok abla, biz seni düşündüğümüz için bak. Bak.
Düşünüyormuş, beni düşünüyor. Lan gel buraya. Beni düşünmek ne demek ha? Sen beni düşünseydin o zaman benden saklamazdın.
Ya abla sana yemin ederim ya bak ben seni düşündüğüm için yani kendi yöntemlerimle ben halledecektim.
Kendi yöntemlerin ne lan senin ha? Senin kendi yöntemlerin ne olabilir? Şu tipe baksana şu tipe. Gerizekalı. Aynaya bakıyor musun sen hiç arada? Oğlum Ertan bugün akşam yemeği için kapıya geldi. Hem de babamın davetlisi olarak.
O adam şu an burada mı abla?
Yukarıda mı?
Ben onun ağzını yüzünü kıracağım şimdi.
Gel buraya gel. Gel buraya gerizekalı sen benim şu gözüme bak bak.
Bırak bırak.
Sence bende o adamı bu eve sokacak göz var mı?
Yok.
Sence bende o adamla oğlumu aynı çatı altına sokacak göz var mı? İyi bak, iyi bak, bak, bak. Şurada bak, şurada bak. Var mı?
Yok yok.
Var mı? Yok değil mi? O zaman ne soruyorsun gerizekalı?
Sakin. Allah.
Bak. Orhancığım, canım benim. Ablam, şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen yorundan kesiyor, kovadamı tekneden sepetliyorsun. Anladın mı beni Orhan? Anladın mı?
Ya anladım ya anladım. Anladım.
Ben gidip biraz hava alıyorum. Sevim size emanet. Tamam.
Ay Melisa'cığım iyisin değil mi minik kuşum?
Yeah, I'm fine. İyiyim, merak etmeyin efendim. Don't worry.
Ayol merak etmez miyim? Vallahi kendimi o kadar suçlu hissediyorum ki. Yani şu paçoz Zeynep ayol öküz gibi yedi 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 hiçbir şey olmadı. Senin başına gelene bak.
Well, construction of body. Yani bünye meselesi efendim.
Ay minik kuşum. Ay onun bünyesiyle senin bünyen bir olur mu ayol? Onunki öküz bünyesi. Ye ye tıkın tıkın hiçbir şey olmuyor.
Anne, ya eski ilişkimden niye bahsediyorsun kız arkadaşımın yanında?
Ha, tamam çocuğum haklısın. Fatih'ciğim ben yani Zeynep'ten kurtulduğum o kadar mutluyum ki yavrum. Onun için böyle...
Anne. Hadi gidelim.
Ay Melisa'cığım yarın alışverişe çıkıyoruz değil mi yavrum?
Ne alışverişi?
Well, I mean, bilmem ki.
Ne veli? Yok anneciğim ya işte yeni tanıştın, ne alışverişi? Hadi.
Yok yavrum. Aa, ne diyorsun Fatih? Biz kadın kadın alışverişe çıkacağız ya. Sen ne karışıyorsun? Ne oluyor sana ki?
As you wish. Nasıl arzu ederseniz Mükaddes Hanımcığım.
Ay, ay şu dillere bak. Vallahi yerim ben seni. Ay minik kuşum, ay tatlım benim.
Tamam hadi gidiyoruz, ben evine bırakayım seni.
Well, goodbye and thanks a lot for everything. Her şey için kalpten teşekkürler. From the heart diyor ve gidiyorum.
Ay, hadi canım, hadi bir tanem tatlım. Yarın görüşürüz artık biz.
Öyle bir şey daha karar vermedik anneciğim.
Goodbye.
Ben kararımı çoktan verdim yavrucuğum.
Niye sıkıştırıyorsun sen kızı?
Fatih, sana ne oluyor ayol? Kadın kadına ne güzel biz alışveriş yapacağız. Oğlum birini tanımak istiyorsan onunla alışverişe çıkacaksın. Bakacaksın eli de gönlü gibi bol mu? Üçe beşe bakar mı?
Tövbe tövbe.
Ay Melisa, ay tatlım benim. Hadi. Bay bay.
Melisa enteresan bir kız. Sadece o mu? Son zamanlarda bu evde her şey enteresan.
Ne enteresan Allah aşkına anne. Saçma sapan. Şu Fatih'teki değişimi anlamak mümkün değil.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Fehmi. Hiç bilmiyorum.
Ayol ne diyeceksiniz? Hayırlı olsun deyin. Geçin gidin.
Ay Mukaddes bir hoşsun. Ya oldu mu yani böyle ilk görüşte beğendin mi?
Bayıldım.
Nasıl bayıldın bir göstersene Mukaddes. Ha? Neresini beğendin Allah aşkına?
Ayol Fehmi. <laughs> Ay senin gözlerle kulaklar el ele tutuşmuş. Hop! Daha ne olsun ayol? Her şey onda. Boy onda, pos onda, güzellik onda. Ayol İsviçre çakısı gibi kız. Her işe yarar.
Mukaddes, bu İsviçre çakısı benzetmesini son yaptığında neler oldu hatırlıyor musun?
Boş ver. Ay Mukadder.
Ha.
Sen nasıl buldun?
Yok ben pek beğenmedim. Böyle bir soğuk bir havası var. Cango'ya sorayım, o bilir. Gönül gözüyle görüyor. Cango beğendin mi kızı? Hiç beğenmemiş, hiç. Ayrıca çok uykusu gelmiş. Biz müsaadenizi rica edelim. İyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler Mukaddes.
Ay Fehmiciğim. Sen elit gelinimiz hakkında ne düşünüyorsun anlatsana.
No comment Mukaddes. Fikir beyan etmeyeceğim. Hadi ben de yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Anneciğim.
Ne olursa olsun bir Zeynep değil.
Siz ne anlarsınız gelinin iyisinden?
Haklısın Mukaddes. Çok haklısın.
Nerede kaldı bunlar ya? Of! Bari orada işler iyi gitmiş olsa. Heh. Oh be sonunda. Aşkım nerede kaldınız ya? Öldüm meraktan.
Ya hayatım annem bilmiyorsun sanki.
Biliyorum bilmesine de yani ne bileyim merak ettim. İnsan bir haber verir, bir şey yapar yani.
Sen iyi misin? Gergin gibisin.
Yok canım gergin falan değilim. Ne gergin ya? İyiyim gayet. Boş ver beni. Anlatın bakayım yediler mi?
Vallahi yemedilerse de gargara yapsınlar kızım. Da bence her şey kontrol altındaydı, süperdi. Yalnız bir an çok terledim ha, özellikle koltuk altı.
Ya o Orhanların geldiği an var ya.
Değil mi oğlum? Ne tırstık ya.
Ya Zeynep senin hiç mi haberin olmadı, duymadın bunların bize geldi. Niye engel olmuyorsun?
Aşkım ben de bilmiyordum ki. Ya öğrenir öğrenmez aradım hemen bir bahane uydurdum. Eve getirdim onları çağırdım yani.
Ne dedim peki? Panikle kaçarak çıktılar.
Bir şey dedim ya. Salladım bir şey işte. Boş ver. Anlatın bakayım.
Ya Zeynep, ben hayatımda böyle bir oyuncu görmedim. Yani annem var ya resmen bayıldı.
Nasıl yani Mukaddes Hanım birini sevebiliyor muymuş?
Duy da inanma dedikleri aha buymuş.
Yok bence bu deli deliyi görünce sopasını saklar dedikleri.
Anlamadım.
Yok ya anlaşılacak bir şey yok Şaziment, boş ver.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu alışveriş mevzu...
Ne alışverişi be? Yok öyle bir şey.
Hasta etme kızım. Niye söz veriyorsun o zaman?
Bana bakın. Benden bir şey istediniz, yaptım. Daha da yapmam ha.
Şaziment saçmalama, bizi yarı yolda mı bırakıyorsun?
Aa evet bebeğim ya. Aynen öyle. Yarı yolda bırakıyorum. Fatih'ciğim, canım. Ben düşündüm de biz ayrı dünyaların insanlarıyız ya. O yüzden bu aşk burada biter ve Şazi çekip gider. Hadi keep bye.
Lan Zeynep dur, sen nereye?
Şaziment bekle Şaziment. Aşkım bunu bahçede biliyorlar şimdi Şazi'yi görünce merak edecekler, şüphelenecekler.
Ya tamam ver bir dudak.
Dur dur yarın yarın.
Ne yarın ya?
Yarın sabah ben işe gidiyorum diye çıkarım erkenden ama seninle kahvaltı yaparız öncesinde, tamam mı? Hadi.
Ha. Bildiğim bir oda kahvaltıcı var.
Sen nereden biliyorsun bakayım öyle yerleri?
Üzümü neye bağını sorma demişler.
Höst! Ne bulan gece gece? Gidin evinizde oynayın. Hadi.
Hay şansımı lan. Hay Allah'ım.
Anam aşk beni ne hallere getirdi ya. Kız sen nereye gidiyorsun sabah sabah?
Ben işe gidiyorum. Ayfer teyze nereye gideceğim? Sen böyle hayırdır sabah sabah.
Şeye gideyim ben de. Şey işte. Söyle kız adını. Bakkala gideyim süt almaya.
Ne sütü?
İnek.
Sebep?
Bitmiş. Süt ben gideyim erkenden alam süt bitmeden mayalayam diyeyim. Yiyek evde öyle. Organik organik. Fena mı Zeynep?
Tabii tabii iyi düşünmüşsün. Ben de Selim'e de ondan yediririm. Organik organik çok güzel olur.
He kız onun için her şey. Biz zaten yemişik yiyeceğimiz kadar. Çocuk organik olsun öyle değil mi?
<laughs> Öyle öyle.
Haydi.
Ha sen git ben ben bir evrak unutmuşum. Onu alayım öyle çıkayım.
Hayır ben gideyim de süt bitmeden alam da gelem kızım o zaman. Haydi.
Hadi.
Hadi Zeynep nerede kaldın ya? Çok acıktım. Her türlü yani.
Zeynep.
Fatih çabuk sür.
Çok mu özledin beni?
Aşkım şu an ciddileşir misin lütfen? Çok önemli bir işin peşindeyiz. Sürer misin arabayı?
Ne peşi? Nereye sürüyorum ya?
Ayfer'i takip edeceğiz.
Ya ne Ayfer'i? O da kahvaltı yapmayacak mıydık?
Fatih'ciğim bu çok önemli. Lütfen hadi.
Yahu ya kısıtlı vaktimizi Ayfer'le mi harcayacağız?
Şaziment'i ikna etmek için müthiş bir planım var Fatih.
Neymiş o?
Ya bütün gece Şaziment'i nasıl ikna edebiliriz diye düşünüp durdum. Onun zayıf bir noktasını bulmam gerekiyordu.
Buldun mu?
Buldum tabii ki de.
İnternet.
Hayır aşkım. Babası.
Ne alaka Ayfer'le onun babasının?
Fatih'cim şu anda kozumuz kaçıyor. Ayfer darbeliyle buluşmaya gidiyor. Lütfen çabuk olur musun? Hadi sür.
Ya Allah'ım ya Rabbim aşık olduk sanırsın dünyanın sonu geldi. Tövbe ya.
Orhan. Aşkım. Hayatım. Orhan.
Ne var ya?
Kalk hadi işe geç kalacaksın.
Tam 5 dakika.
Ya 10 dakika önce de bana 5 dakika dedin ya.
Tamam işte 5 dakikaya kalkıyorum ya geliyorum.
Orhan. Ben bütün gece bir dakika bile uyumadım tamam mı? Kalk git işe ben de birazcık uyuyayım lütfen ya.
Ya tamam diyorum işte tamam ya 5 dakika şey. Ya sen niye uyamadın kızım ya? Hadi bak dön birazcık daha yatalım tamam mı? Sonra kalkacağız söz veriyorum hadi.
Orhan çok horluyorsun.
Çok ne yapıyorum?
Horluyorsun.
Ben mi horluyorum?
Hı.
Saçmalama kızım ya. Ben hayatımda hiç horlamadım ki bir kere ya. Sen hadi yat birazcık daha horlayalım ne olur.
Öyle mi? Bak izle.
Bu ne ya? Ya kızım sen ne zaman çektin bunu? Montaj bu.
Hı, montaj. Bütün gece uyumadım bunu çektim.
Kızım madem ben böyle horluyorum niye daha önce söylemedin bana?
Orhancığım biz hiç uyuduk mu? Biz hangi gece uyuduk?
Hiç uyumadık değil mi?
Hı hı.
Biz hiç uyumuyoruz.
Hiç.
Biz neden uyumuyoruz?
Orhan hadi kalk işe git ben de birazcık uyuyayım.
Ha?
Lütfen.
Karıcığım.
Hı.
Şimdi sen böyle uyumuyoruz falan dedin ya. Benim uykum açıldı şimdi.
Ha? Öyle işe gitmeden.
Orhan!
Hı?
Sabah sabah delirtme beni. Hadi birazcık uyumaya ihtiyacım var lütfen ya.
Ya ama hayatım gerçekten.
Ya Orhan yürü, yürü git, yürü.
Tamam, tamam ya, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.